Giresun Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Osman Metin Öztürk, üniversiteyi büyütme çalışmaları kapsamında ilçelere fakülte ve yüksekokul açma çalışmalarının devam ettiğini belirterek bina ve arazi konusunda sıkıntı çektiklerini ifade etti. Karadeniz T V mikrofonlarına konuşan Profesör Doktor Öztürk, tüm duyarlı Giresun halkını üniversiteye yardımcı olmaya davet etti.
Geçtiğimiz hafta içerisinde YÖK'ten gelen henüz yazıya dökülmemiş resmi olarak bize
Giresun Üniversitesi Rektörü Profesör Osman Metin Öztürk, üniversiteyi büyütme çalışmaları kapsamında ilçelere fakülte ve yüksekokul açma çalışmalarının devam ettiğini belirterek bina ve arazi konusunda sıkıntı çektiklerini ifade etti.
Üniversite olarak bugüne kadar bizden isteyin verelim denilen binaların hiçbirisini bugüne kadar üniversitenin bünyesine katma imkanını elde edemedik. Hukuksal açıdan bugüne kadar üniversitemize devredilmiş bir tek bina yok. Resmi olarak üniversitemize devredilmiş bir tek bina yok. Yani yeni devlet hastanesinin devri, önündeki karayolu arazisinin üniversitemize devri, demin ifade ettiğim eski adliye binasının devri, bir tek Görele'de e, ortadan kalkan ceza ve tutuk evinin yeri Adalet Bakanlığı üzerinden bize gelmiştir. Adalet Bakanlığı oradaki kullanım hakkından vazgeçince konu e, işte ilgili bakanlık üzerinden bize intikal ettirilmiştir. Orası bize tahsisli hale gelmiştir. Görele'nin özel gayretleriyle ortaya çıkmıştır. Bunun dışında tek bir bina merkezde üniversitemize devredilmemiştir. Bunu da kamuoyunun bu vesileyle bilgisine sunmak isterim.
Üniversite bünyesinde bazı ilçelerde kurulmasına karar verilen fakülte ve yüksekokulların YÖK tarafından onaylandığını, bazılarının da onaylanma aşamasında olduğunu vurgulayan Öztürk, kurulma aşaması tamamlanan tıp fakültesinin bina sorunu nedeniyle Sivas Cumhuriyet Üniversitesi bünyesinde gelecek yıl öğrenci kabul edeceklerini belirterek tüm duyarlı Giresun halkını üniversiteye yardımcı olmaya davet etti.
En son geçtiğimiz hafta içerisinde YÖK'ten gelen henüz yazıya dökülmemiş resmi olarak bize intikal etmemiş haber, Espiye'de Yüksek Okulumuzun kurulmasını genel kurulda kabul edilmiş olduğu idi. Ancak YÖK'te sadece Espiye gibi bir kararımız yoktu. Görele'de iki tane tıp fakültemizin öğrenci kabul edilmesinde bir sorun yoktur. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ile anlaştık. Bu seneki kılavuzda Giresun Üniversitesi Tıp Fakültesine öğrenci alınacak. Bu öğrenciler birkaç yıllığına Sivas'ta okuyacaklardır. Şu anda üniversitemizin sahip olduğu imkanlardan istifade ile bir tıp fakültesi idare binası temin edecek. Ama gönül arzu ederdi ki Giresun Üniversitesi'nin ortaya çıkması için çaba sarf eden Giresun halkı, Giresun Üniversitesi'nin bina ihtiyacının karşılanmasında da çok etkin olarak devreye girsin.